İYİ Parti İl Başkanı Ercan Katırcıoğlu dün akşam ana haber bültenimize konuk oldu. Hayalleriniz yoksa hedeflerinize ulaşamazsınız diyen Katırcıoğlu, vatandaşla yüz yüze İYİ Parti'yi anlatacaklarını söyledi.
Bizim hedeflerimiz büyük. Biz İYİ Parti'yi Türkiye'nin köprüden önce son çıkışı olarak görüyoruz. Vatandaşlarımızın da bunu iyi değerlendirmesi lazım. Biz yirmi beş Ocak'tan itibaren sahaya indiğimiz zaman vatandaşa İYİ Parti'nin programını, İYİ Parti'nin niye kurulduğunu, İYİ Parti'nin hedeflerinin ne olduğunu vatandaşımızla tek tek kucaklaşarak anlatacağız. Türkiye gerçeklerini, gerçeklerini defalarca anlatacağız. Anlatmak zorundayız Sayın İbrahimoğlu. Çünkü Türkiye'nin ve insanlarımızın bazı gerçekleri birebir anlatılmakta, birebir e, söylemekte fayda var. Birçok insanımız Türkiye gerçeğinden habersiz. Birçok insanımız geçim derdine düşmüş olmasından dolayı ülke gerçeklerinden uzaklaşmışlar. Sadece, sadece izledikleri belirli televizyon kanallarından Türkiye'yi seyrediyorlar. Ama gerçek Türkiye öyle değil. Gerçek Türkiye gerçekten zor günler geçiren, zor şartlar altında bulunan bir ülke. Onun için biz köprüden önce son çıkış olarak görüyoruz.
İYİ Parti'nin kuruluş aşamasında acı gerçekle karşılaştıklarını ve vatandaşın korku içerisinde olduğunu söyleyen Katırcıoğlu, insanların bir siyasi oluşum içine girmeye cesaret edemediğini belirtti.
Vatandaşımız korku içerisinde, vatandaşımız baskı içerisinde, vatandaşımız iş kaygısı içerisinde. Kendilerinin kendilerinin iktidarın dışında bir hamle yapmaları e, karşısında veya iktidarın dışında bir siyasi oluşum içerisinde bulunmaları halinde birçok imkanları kaybedeceklerini, işlerinden olacaklarını düşünerek korku içerisinde yaşıyorlar. Bu nedenle bizim, bizim ısrarla ve inatla altını çizerek söylüyoruz. Türkiye'de insanların mutlu olması için köprüden önce son çıkış İYİ Parti. Onun için, onun için vatandaşımıza, vatandaşımıza bu haksızlığın yapılmasına, insanların oğlum polis olmaz, kızım e, hemşire olmaz, gelinim öğretmen olmaz, ben bu siyasi oluşum içerisinde olursam yarın bana bir zarar gelir endişesiyle yaşamalarını asla kabul etmiyoruz.
İnsanların düşüncelerini söyleyemediği sürece bu baskının devam edeceğini söyleyen Katırcıoğlu, İYİ Parti'nin merkez partisi olduğunu, ülkenin gidişatına dur diyecek yiğit ve cesur insanların oluşturduğu bir parti olduğunu vurguladı. M H P'den İYİ Parti'ye geçtiği için tepki aldığını söyleyen Katırcıoğlu, önüne değil geleceğe baktığını savundu. Seçimlerde İYİ Parti'nin herhangi bir partiyle ittifak yapıp yapmayacağı sorusunu cevaplayan Katırcıoğlu, Genel Başkan Akşener'in kesinlikle böyle bir düşüncesi olmadığının altını çizdi. Seçime aylar varken belediye başkanlığı ile ilgili iddiaları konuşan Katırcıoğlu, iki ilçe bir beldede şimdiden belediye başkanlığının garanti olduğunu iddia etti.
Belediye başkanlığı derken yanlış anlaşılmasın.
Ben e, sadece Düzce genelinde bir belediye başkanlığını söylemedim. Ben il belediye başkanlığını kastettim. Benim şu anda şu anda açık ve net söylüyorum. Arkadaşlarımızın yaptığı çalışmalar, saha çalışmaları, oluşturduğumuz kadrolar iki ilçe ve bir belde şu anda cepte. Şimdi televizyonda ekranlarında bazıları gülüyor olabilirler. Bakın açık ve net söylüyorum. Bazıları televizyonda ya hayal dünyasında e, geziyorsun diyebilirler. E, aç tavuk kendini darı ambarında zannedermiş diyebilirler. Biz hayal kurmuyoruz. Biz gerçeğe giden yoldayız. Gerçeğe giden yoldayız. İki ilçem ve bir beldem şu anda cepte. Benim hedefim Düzce Belediye Başkanlığı. Orada bir belediye başkanlığı derken Düzce Belediye Başkanlığı'nı kastetmiştim.
yirmi beş Ocak Perşembe günü İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Düzce'ye geleceğini hatırlatan Katırcıoğlu, herkesi il binasının açılışının da yapılacağı programa davet etti.